Herkese selamlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar oyunun son bölümünde ortaya çıkan V'nin şiirinden bahsedeceğim. Yorumlarda birçok kişi V'nin şiirini anlatmamı istemiş. O yüzden bugün bu videoda bunu konuşacağız. Ama öncelikle bu ikinci kanalımda bin aboneye geçtik. Herkese destekleri için teşekkür ederim. Son videoma da ilgi gerçekten fazla oldu. Bu yüzden bundan sonra da oyunun hikayesiyle alakalı videolar yapmaya devam edeceğim. Siz de nelerden, hangi karakterlerden bahsetmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz diyelim ve videoya geçelim. Öncelikle son videoda Lunarclops'un adının nereden geldiğinden bahsetmiştim. Yorumlarda bir arkadaşımız Clops kelimesinin Cyclops kelimesinden türediğini yazmış. Cyclops, Yunan mitolojisindeki tepegöz tarzında tek gözlü dev varlıklara deniyor. Hani şu Dede Korkut hikayesindeki tepegöz gibi diyebiliriz. Yani ismi de buradan gelme ihtimali çok daha mantıklı gibi o yüzden. Çünkü Lunarclops gözünden, yani gözünden değil de böyle kafasından bir ışık saçıyor ya, tek gözlü bir yerden ışık saçıyormuş gibi. O yüzden isminin buradan gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bundan da bu videoda kısaca bahsedeyim dedim. Bildiğiniz gibi Lunarclops'un sırtındaki hilal şeklindeki tablette ellerinde ve kollarında bulunan altından yapılma eşyalarda V'nin şiiri yazıyor. Bu antik metin Elemental'ların dilinde yazılmış gibi duruyor ki Zilaros bu metni kendi diline çevirdi. Çevrilen şiir ise şöyle. V'nin şiiri. Anlatacağım hikaye cennet ya da cehennemle ilgili değil. Bildiğin herhangi bir yerle ilgili de değil. Bilsen bile gitmeye cesaret edemezsin. Aşk, savaş ve ölümle dolu ve ilk nefesle başlıyor. V, kozasına sarılmış olabilecekleri hayal ediyordu. Ebedi bir uyku, sonsuz bir yalnızlık, görecek hiçbir şey olmadan. Uçurumda yansımasını görmeyi hayal etti. Yoldaşsızlığını, tek kusurlarını. Bu ani farkındalık onu uyandırdı. O anda zaman başladı, bir kar tanesinin doğuşu gibi. Binlerce gözünü çıkarıp karanlığa fırlattı. Yıldızları ve uzayı yarattı. Diğerleri arasından bir gezegeni son dinlenme yeri olarak seçti. Buna Inamorta adını verdi. Ağzından çıkan ilk kelime. Hayatta hissetmek için çocuklara ihtiyacı vardı. Yoksa kalbi kırık kalacaktı. Acıyı ve ızdırabı bilmiyordu. Sadece bir oğul ve kızı olan ihtiyacı biliyordu. Kendi suretindeki bedeninden elementleri, toprak ve suyu yarattı. Bir milyon yıl boyunca bu iki element dünyayı dolduracaktı. V, kaçınılmaz olan ortaya çıkana kadar etkilenmiş bir şekilde izleyecekti. Elemental popülasyonları kapasitelerinin ötesine ulaştı. Su okyanusları ele geçirecek, toprak ise ağaçları ele geçirecekti.
Çok çetin savaşlar verdiler ve sınırlar daha da genişledi. Oysa birbirinden ayrı yaşayamazlardı. Ne yapacaklardı? V onların bu hale gelmesinden dolayı öfkelendi. Mükemmel bir uyum dünyasıydı ve bakın onlar neler yaptılar. Kendi elleriyle üçüncü bir elementi, ateşi yarattı. Emirlerine itaatsizlik eden her şeyin cezasını vermek için. Ama en yeni yaratımı nefret ve kinle doğdu. Ve o gece Inamorta'da kötülük doğdu. V o ilk günlerde elemental'ları kontrol edemiyordu. Ateş karaları ve denizleri ele geçirdi ve dünyayı alevlere boğdu. Dördüncü bir element yaratmanın işleri daha da kötüleştireceğinden korkuyordu. Ancak başka seçeneği yoktu ve ateş bir lanet olduğu için havayı yarattı. Bu sefer V'nin düşünceleri iyiliksever ve saftı. Hava elementleri sadıktı ve çarenin kendileri olduğunu düşünüyorlardı. V'nin yasalarını uyguladılar ve barış dolu bir dünya için savaştılar. Ancak ateş sadece kendilerine tapardı ve başkaları tarafından denetlenmek istemezdi. Ateş güçlerini büyütmek için elementleri kullandı. Havanın yaratılışına tanık oldular ve kendilerine ait bir şey yaratmaya çalıştılar. V gibi tanrı olmak istediler. Ancak tek ortaya çıkardıkları şey nefretti. Kaos İmparatorluğunu yaratmak tek kaderleriydi. Bu yeni imparatorluk yaşayabilir ve ölebilirdi ve gerçekten bir ruha sahipti. Yaşama sevgileri ve ölüm korkuları onları kontrol edilemeyecek kadar güçlü kılıyordu. Hava elementalları onları daha fazla durduramadı. Ve V'nin özgürlük, adalet ve düzen getirmesi için dua ettiler. Ateşin nefreti o kadar yakıcıydı ki hiçbir şey hayatta kalamazdı. V'nin bir seçeneği vardı. Her şeyi yok etmek ya da kendi halinde bırakmak. Aşağıya inip kendini tanrısal güçten arındırmadan önce son bir hamlesi vardı. Tek bir sihirli çiçekle düzen imparatorluğunu yaratacaktı. Yani arkadaşlar bu metinden kısaca anladığımız kadarıyla bu Stick War evreninin ve Inamorta adlı dünyanın yaratıcısı V tek başına kaldığı için yalnızlığı iliklerine kadar hissetmiş ve bir gün bu durumdan kurtulmak istemiş. Başka bir şeyi deneyimlemek, onda olmayan bir şeyi. Bu tanrı olduğu için onun tek kusuruydu diye geçiyor metinde. Bu sebepten dolayı bir eş, bir çocuk istemiş ki belki de bu Inamorta adlı dünyayı yaratmış. Sonra iki elementalı yani toprak ve suyu yaratmış. Bunlar çok fazla üremişler ve artık dünyanın kaynakları onlara yetmemeye başlamış.
Toprak ve su elementalları birbirleriyle savaşmaya başlamışlar. Bunun sonucunda V sinirlenmiş ve onlara ceza olarak üçüncü elementalı yani ateşi onları cezalandırmak için yaratmış. Ve ateş elementalları saldırınca bir anda her şey değişmiş. Ancak ateş dünyada çok büyük bir yıkıma sebep olunca onları da durdurmak için havayı yaratmış. Bunun sonucunda ise ateşler V'ye karşı gelip kendilerini tanrı yapmak istemişler. Ancak bir şekilde bunun sonucunda Kaos İmparatorluğu ortaya çıkmış. V de ne haliniz varsa görün lan deyip salmaya karar vermiş bunları. En son ise büyülü bir çiçekle Düzen İmparatorluğu yani Order'ı yaratmış. Bu arada yaratmak tabii ki Allah'a mahsustur. Ve sonunda bir tanrı olmaktan vazgeçerek Inamorta'ya inmiş. Belki de insanlığı deneyimlemek istediği için. Şiirin sonunda bahsedilen çiçek ise ne anlama geliyor arkadaşlar, onu ben de bilmiyorum açıkçası. Belki bir anlamı vardır. Ancak şu an hikayede, yani hikayenin devamında görebiliriz belki de. Sizin fikirleriniz varsa bu konu hakkında yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük bu videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Toprak, ateş, hava, su. Sadece Avatar bu dört elemente hükmedebilir ve dünyaya denge getirebilir.